Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte çok çılgın bir playlist oynuyoruz. Haritada GTA 5. Hadi geçelim.
Aa bu parkur mu? Ben bunu alan aklımız.
Aha. Yine mi lan bu?
Bu sefer bu motoru aldım. Lan aklım sikeyim ya. <laughs> Yine neden ben hep ben ya, neden?
Ne oldu?
Yanlış motor aldım.
<laughs> Biliyor musun ben de onu aldım.
<laughs> Bak bunlar gidecek şimdi herkes, tamam mı? <laughs> Gidin önden abi.
Bak ya.
Bak ben biliyorum başıma gel.
Ya oğlum sikeceğim belanızı.
Beyler bir müsaade, beyler bir müsaade.
Vurmayın.
Beyler bir müsaade. Şu Bakilere bir yol ver.
Dur.
Lan.
Ya beni niye aşağı atıyorsunuz?
Alperen. Neredesin ya? Lan bir dur hadi.
<laughs> Tamam tamam hadi geç.
Baki çıkayım mı?
Ya senin ne işin var arkamda? Sen gitmedin mi oğlum?
Lan bir dur, bir dur, bir dur.
<laughs> Çık.
Hadi hadi.
Ya Baki.
Adamlar gidiyor, adamlar gidiyor hadi.
Ya.
Uğur nereye uçtun lan?
Dur.
Ne koyayım ya, niye basıyorum ben?
Abi Baki kadar kıvrak bir motor yok ya.
Dur. Vuy.
Ya Zor Bey ne yapıyorsun?
<laughs> Niye vuruyorsunuz ya? Niye vuruyorsunuz abi?
Hayır. Çarp ya, düştüğüm yere bakar.
Ya Zor Bey ya. Zor Bey'in ihanetine uğradım.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bakayım.
Senin gözüne zaten herkes sana ihanet ediyor.
Uğur. Uğur.
<laughs> Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Halil, Halil. Aman Uğur bir dur. Kim düştü, kim düştü bana çarpıp?
Beyler gelmeyin, çok kötü bir yere çıktı.
Nereye çıktı?
Bak Halil. <laughs> Allah kahretsin.
Zarbey. Korum senin ya. Ya siktir git, sabotaja oynuyor adam ya. Ya adam sabotaja oynuyor ya.
Oğlum yapma.
Yemin ederim ya.
Ya ne yapayım çok hadi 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 hadi.
Uuu. Bir dakika lan.
Hadi hadi. Ya Allah şuradan ya.
Geç şu. Hızlı geç şuradan, gazdan çekmeden götümü vereceğim sana.
<laughs>
Ya geçiyorum, sizden hızlı geçiyorum.
Ya amına sikeyim böyle haritanın ya. Of.
Neyine?
Lan bu ne?
Lan bu ne? <laughs> Ya kardeşim insan timine söylemez mi burada böyle bir şey kardeşim?
Ya niye söylemiyorsunuz?
<laughs>
Ya senin motorunu ben. Ya.
Motorum mu düştü üstüne?
Evet. Ya senin motorunu ben ya.
Ya geçmiyor ki.
Senin. Ya lon musun ya? Ya sizin
Amına koyayım, kim o bana çarpan ya?
<laughs> ben de.
Allah'ım ya, Zor Bey bastırdı gidiyor.
Ya abi sırf sizin yüzün.
Zor Bey aldı başını gidiyor.
Hayır.
Alalım.
Ya buna çekin şuradan artık. Allah Allah.
Ananı.
<laughs> Ali.
Beyler
Ya
Ya oğlum ya.
Abicim niye geçmiyor? Ama koyayım ya. Oğlum bir tek ben mi geçemiyorum şurayı?
Yalnız değilsin.
Çok basit oğlum.
Oğlum çıkmıyor, motor çıkmıyor ki.
Dur. Bu ne lan?
Hadi. Heh. Ölürsem bittim.
Soldan gel, soldan gel.
Dur. Evet. Evet. Burak yavaş.
Ondan sonrasını soldan gel. Soldan gel Alperen ondan sonrasını.
Aha kesin. Ananı satayım.
Oğlum sağ. <laughs>
Abi neredesiniz ya? Yoğun musunuz?
Abi ne oğlum bu lan?
Bitti.
Oo dur oğlum bitirmeyin. Ah motor kaldı.
Ananı satayım.
Da bakiye yoksa şey olur.
Evet.
Bakayım Baki sesi kapatmış oğlum gene.
Herkes bitirecek abi.
Abi
Abi bu rampayı nasıl? Ha.
Üçüncü kimse bitir.
Yapma. Gözünü seveyim yapma.
<laughs> Beni izleyen var mıydı?
Motor.
Ben sana bakıyorum kanka.
bakayım.
Abi burada bitiremiyorsanız yani yaşamayın ya.
<laughs> Yukarıdan direkt buraya atladım. <laughs>
Yukarıdan aşağı atladın değil mi? Ben de
<clears throat> Abi nasıl adisiniz? Oradan o checkpoint atladınız değil mi?
Yo, checkpoint'e değil de biraz otobüslerin biraz şeyini atladım.
kırmızı alana atlayabiliyorsun yukarıdan.
Aynen.
Fark ettim. Ona fark ettim.
Geçmiş olsun beyler.
Bitirme lan.
Hayır, Baki'ye haksızlık olur.
Ya.
Bitir lan bitir.
Bitirme derken diyorsun ama sen bitirdiğin zaman.
Hı.
Kanka ben ne zaman dedim onu?
Yeni
Bitirmiyorum. Bak bekliyorum. Hadi bekliyorum, bitirmiyorum.
Oğlum bitirmiş adam, bitirmiş. DNF olacaksın.
Aa siktir. Lan süre varmış. Bitirdim.
<laughs>
Amına koyayım.
Ya abi.
Oğlum.
Göktuğ o hareketin sana gelsin.
Oğlum.
Ben sana takım dedim ama hiçbir şey yapmadım bana.
Evet, hayır.
Lan ne zaman yapmadın?
Zorbey, Uğur, ben. Üçümüz biz takımız oğlum.
Beyler kullanmayın.
Sen...
Ya bırak.
Bak.
2 dakika sonra ihanet diyorsun, şu diyorsun, bu diyorsun adamlara.
Hayır, ne alaka? Ne alaka? Ama kullanmayalım ya, normal standart oynayalım.
efendim
Hayır oğlum diye kaçmadım.
Ben bunu indiriyorum.
Oğlum GTA değil.
GTA.
Oğlum GTA değil.
Aa, weapons enable dedi.
Heh.
GTA.
Allah cezanı versin ya.
ya
Ya beni hangisi attı?
senin yüzünden ben de düşüyordum bak Halil.
<laughs> Ya beni başkası attı. Sen Abdülbaki'yi savundun.
Abi bu ne?
<laughs> Burak.
Beynim sikişiyor. Ha?
Bunlar beni attı takım.
<laughs> Hayır yok öyle bir şey.
<laughs>
Sen beni sattın. Sen beni baştan sattın. Geçen sattın sen beni.
Alperen bomba kurmuş siktim ben abi.
<laughs>
Hayır oğlum ya. Niye? Neden?
Kanka çok şeydi ama.
Tamam. O zaman başlıyor bu abi bomba. Tamam.
Ya
Ya amına koyayım ya.
benim hiç sikimde değil kanka. Söyleyeyim de onu ben.
Benim de değil ama. At.
Şimdi yukarıdan yukarıdan gideyim de amına koyayım.
<laughs>
Kodum.
Şimdi yediniz siz. Hepiniz yediniz bu arada söyleyeyim.
A few moments later.
Bak bitmez bitmez bak. 50 saat uğraşılır.
Seni hiç alakadar etmez.
50 saat uğraşırız.
Kim bu gelen? Alperen mi? Uğur'muş.
C, Z'ye iki kez bas, oradan bak kim geldiğine.
Alperen geliyor, Alperen geliyor.
Karışmasın. Alperen geliyor. Yemedi yemedi.
<laughs>
Oha!
Ya lol musunuz ya?
Uf.
Yol diyen arkadaş şimdi düşecek, iyi izleyin.
<laughs>
<laughs> Oğlum bana kışkırtma mı yapıyorsunuz?
Minigun'ın minigun. Minigun'la kolay öldürürsün. Şey, Halil. Benim mermim yok minigunn'da.
Tamam.
Hatta dur şu M'den alabiliyor mu? Alamıyorum.
Alperen gidiyor. Alperen'e çarpın düşsün. Alperen inşallah yapamazsın.
Oğlum ya burnu çarptı senin bedduanı. Ayıp amına koyayım.
Aldın mı sen? Aa almış.
Hı.
Benim dediğim gibi mi aldın?
Yo.
Yaptın mı?
Ha.
Çık lan!
Yemin ediyorum.
Ay! Ne oldu biliyor musunuz? Baştaki şu kırmızı siyah Wallride'dan uçtum. Yanlışlıkla yani kaza yaptım.
A few moments later.
DNF King.
Alperen.
Bir dakika sürdü.
Adam.
Ayıp amına koyayım. Ayıp ayıp.
Seslen.
Hanımcı.
Kanımcı.
Adam Harley almış ya.
Olsun, ben motor seviyorum ya.
Onu bilerek almamıştır bence.
Hanımcısı mı? Puh. O neydi?
Ya kunduz.
Ben bunu hatırlıyorum ya bir yerde.
Allah.
He doğru, Alperen tıpkı tıpkı önümüze koyuyor doğru.
Oy.
Halil götürün.
Ya oğlum ya, Allah belanı vermesin. Ama çok güzel oturdum ben var ya.
Ya Halil ya.
Of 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 of.
Oo, patlama.
<laughs>
Ya dur. Ben patlama. Kanka motor parkuru işte. Ana. Nereden gidiyoruz lan?
Kanka.
Kanka nereden gidiyoruz?
Buradan şunun üzerinden şöyle.
Bilmem.
<laughs> Kanka yanlış yaptık. Aynen.
Aa yok yok yok, buradan çıkıyorsun geri gel.
Çıkıyor musun?
<laughs>
Ne bileyim koyayım, bir şeyler var ama.
Zor Bey ne yapıyor Zor Bey?
Pardon. Evet o böyle mi bu?
Var var oturuyor buraya.
Bu ne koyayım?
Böyle kanka.
Ha şu öbür taraftan lan gel.
Uuu.
Gel gel kunduz oradan değil, dönemezsin oradan.
Oğlum bitti mi?
Bu ne koyayım? Ha yok lan.
O neydi? Oha beyler yapamayacağız.
İçine düşmeyeceksin. Ha.
Aa sikim dert oldu.
Olmuyor, olmuyor.
Bak bu sefer harbiden gerizekalısın.
<laughs> Evet bir sefer harbiden gerizekalıyım amına koyayım. Durmuyor ki o kadar kolay.
Tamam oğlum hızlan. Ya, göte bala kurtardım biliyor musun?
<laughs> Evet.
Bak buradan hızlan.
Farkındayım.
Gerizekalı ben olsaydım checkpoint almaya çalışırdım soldan.
Evet çünkü sen hilecisin.
Yo. Ben bug'cıyım kardeşim.
Amına koyayım.
<laughs> Piçe bak deniyor bir de. <laughs> Hilecisin diye deniyor.
<laughs>
<laughs> Oğlum. Tövbe estağfurullah. Ha ha.
Ananı ya. <laughs> Bak.
Çözdün mü olayı? Ha, <laughs> gördüm.
Çıkıyordum az kalsın.
Evet. Alperen abi uçamaz.
Şuna çarpsam da aşağı atsam lan.
Halil orada ne yapıyoruz?
Yine kanka. <laughs> Gel görürsün amına koyayım.
Yaptım. Beyler nereden gidiyorsun?
Bırak sen yaparsın da Halil yapamaz. Şey,
İyi lan.
Oğlum nereden gidiyoruz?
onun motoru Tron değil ya. Şey Tron değil demişim. Normal değil.
Amına koyayım nereye atladım ben?
Oo, anınızla yapın.
Ama hızımı ayarlayamıyorum. Hız alamıyorum ya orada. Şu motor bir anda sol sağ oluyor rampaya çıkarken.
Kerim ya.
Ananı satayım ya.
Ne o bak ne az gidiyorsun hem az gidiyorsun hem fazla gidiyorsun. Bir ortasını tutturamıyorsun ha.
Aynen. Ya çok erken gittim.
<laughs> Yazık kafa.
Halil nereden uçuyor çok merak ettim. Göster bakayım.
Bak. Aha aha.
Yapacağım sen yaptı ya.
Abi.
Hadi oradan artık sana kalmış nasıl alacaksın?
Yaptın mı? Amına koyayım.
Yaptım.
Ananı.
Amına koyayım bakka mı yapıyorsunuz lan?
Ya. Oğlum manava atlıyorum oraya geçeyim ya. Amına koyayım yine açmıyor.
Lan.
Alperen sen oraya düz nasıl düşüyorsun? Amına koyayım. Ben çarpıyorum sekiyorum.
Proluk. Proluk beceririm. Oyundan düştü kanka.
Lan.
Uf Alperen'i atıyordum ya.
Oğlum şu borular.
Ön kaldıracağım.
Boruları sikeyim. Geçtiniz mi orayı, aldınız mı?
Evet.
Oğlum nasıl aldınız ya? Bir daha gideceğim.
Kafasına düş.
Git hadi lan siktir git.
Lan. Lan.
Hadi git.
Kim lan o havadan?
Ya oğlum.
Hadi nasıl uçmak lan.
Ha, hep Alperen yüzünden ya.
Bence buradan denesene bir glide yapabilirsen.
Alp.
He dur. Mantıklı.
Oğlum motor git.
Dur oğlum.
Bak düş. Sağa çevir.
Zaten yokuştasın ya rahat ön kaldırabilirsin.
Sağa çevir.
Ah o.
Kanka oraya düz oturmak lazım.
Abdülbak sen bizi izliyor musun?
Ananı ananı. <laughs> Ya yok ya.
Adım adım adım. Proluk beceririm kulu.
Sağ tarafa doğru. Ön kaldır.
Ya beleşten almış.
Ya ne bedişi ya.
Kaldır.
Geçti geçti.
Alperen bug'la yaptı.
Ya manavın üstüne nereye gidiyorsun amına? Nereye gidiyorsun lan?
Ya taş geçiyorum.
Manavın burada manyak ya. Eline
Tamam Uğur yapacağım. Bu sefer senin için yapacağım aslanım.
Oğlum bunda niye yavaş gidiyorsunuz lan? Hızlı basın geç.
Oğlum
Ya Alperen!
Vazgeçtim, yapmıyorum.
Ya.
Ya hep Alperen yüzünden sinirim bozuldu orada şimdi.
Alperen.
<laughs> Bırak.
<laughs>
Al işte sinirim bozuldu ya.
Amına koyayım.
Çekilin ya.
Uğur bundaki suçum neydi Uğur?
Adam var.
Ya kudum. Siktir.
Misin?
Ya
<laughs>
Çekilir misin?
abi bak ben konuşacağım.
<laughs> Siktir git.
Halil.
Siktir git hadi.
Halil bekle.
Çekilir misin?
Siktir git.
Çekilir misin? Çekilir misin? Çekilir misin? Ya git.
Ya yürü git.
Oğlum.
Psikoloji bozuldu.
Yürü git, yürü git.
Susun.
Konsantrasyonumu bozuyorsun, git lan.
Yürü git, yürü git.
Ya.
Git lan.
Halil atla yavaşça. Aynen.
Oy.
Kapı.
Oy uşağım.
Alperen iş düşersin.
Ne yapıyorsun? Tası tutuyor ya.
Ha.
Ya.
Ya. Abi Halil'le şeyi izlemekten kanser oldum ya, yemin ediyorum.
Lan Alperen yapıyor.
Çekil ya.
Alperen yaptı.
Ya bak.
Yaptım.
Yaptı şerefsiz.
Alperen inşallah yapamazsın.
Oğlum Halil hala geçemedin mi?
Yok kanka.
Yavaşça atla. Aynen. Diğerini atla şimdi.
Diğerine nereden atlayacağım?
Aa, almışım ben.
Motora gel. Geri gel. Aynen. Atla.
Beyler.
Aldım. Aa, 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 aa.
Atla.
Aldım.
Halil Halil.
Ananı sikeyim.
Ben
Gerizekalı Halil. Yazık kafana.
Beyler bitirdim.
Vallahi.
Yazık kafa. Uç.
Son hız mı Uğur?
sonra
DNF, DNF, hadi DNF.
Ya sikerim ya.
DNF, DNF. Hadi DNF.
Abi portakal var mı?
Hadi, hadi.
bas gaza bas gaza bas.
Dot, yüklen, hadi yüklen. Bakayım.
Portakal mı?
Bırak DNF.
Alperen sana yarış yaptırmayacağım oğlum.
Bırak DNF. Bırak DNF.
Hızlı ol, hızlı ol.
Bırak DNF. Hadi 4, 3, 2, 1, 0.
Ulan DNF olur muyum lan ben? Bak. Tüh.
Aha DNF.
Ama bak.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kanala hala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.